Şimdi maden yaparak devam edeceğiz. Ee, şöyle farm listesini tekrardan göstereyim size de. Bunu sık sık gösteriyor olacağım. Sonraki farmımız maden. Ee, genelde tapınakta yapmanızı tavsiye ederim. Fakat e, tapınakta şöyle bir durum var. Saat başı çıkar ve genelde kovalarlar saat başını. Sizin bir saat bekleyip hangi saatte spawn olduğunu bakımdan bakıma değişir. Ee, görmeniz gerekiyor, bulmanız gerekiyor. Ardından hafta boyunca farmınızı yapacaksınız. Abanoz mu cevher demiş. Güzel. Ee, gideceğiz. Taş toplayacağız ikinci köyde. Metin keseceğiz otuz beş level olmadan önce. Bakalım. Ee, bu arada birazdan pazar çarı da gösteriyor olacağım. Pazar çarı bir gün boyunca pazarda hiç bakmadım. Sizle beraber bakacağım. Şurayı da ardından ızgara yapıp pazara vereceğiz. Ee, bugün bir won iki won kassak bayağı ilerletir bizi. Şu an kazmamız sıfır, her şeyimiz sıfır. Ee, Allah'a emanet oynuyoruz. Madenciliği bunu artı bir yapmanız çok fark edecek ama bunu artı bir yapacak mental de bayağı e, zorlayacaktır sizi. Devam edelim. Ben e, her madenin sonunda ne kastığımızı gösteriyor olacağım. Şimdi şöyle e, beş kat yukarı beş kat aşağı e, şeklinde yapıyor olacağız. İlk madenden elli dört tane çıktı. Bir şey çıkmadı. E, ben şöyle aşağı yukarı aşağı yukarı yapacağım. Şuranın bir yukarısına kadar çıkarım. Ondan sonra tekrardan aşağı inerim. Buldukça keseriz. Şimdi e, maden biraz yaptık. Şu an çok yoğun. Her zaman yoğun. Gerçi buranın mafyası var malum. Görünüyor zaten herhalde mafya oldu. Hızlandırılmış kayıttan demin izlediniz. Biz şimdi gidelim. Ee, bir diğer farmımıza bakalım. Metin kıralım biraz. Biraz ikinci köyü bir kovalayalım levelimiz geçmeden. Ee, artı zaten e, metin eldivenimiz eksik. Site eldivenimiz var biliyorsunuz. Hemen şuradan ikinci köye zıplayalım. Orada biraz metin kıralım. Bakalım ne gelecek. Hava kılıcı falan almışlığımız var biliyorsunuz. Bu arada ben hızlı bir önce bir şu şamanı bir göstereyim size. Şamanda ne varmış. Hemen bir şamana geçelim. Ben de ilk defa sizle beraber açacağım. Aşağı yukarı on sekiz saat falan durdu. kırk beş M olmuş. Uy, her şey gitmiş. Dünyaları kurmuştuk ağalar. Çok güzel para bizim için şu an. Bayağı iyi. Şu an e, hedefimiz çarı dizmek. E, balıkları falan daha pazara koyacağız. Biraz B K kasacağız. Şunlar daha pazara gidecek. Şu an değil ama ileride gidecek. Bu tecrübe yüzükleri şamana lazım. O yüzden bunları ayırdım. Şaman kasılacak çünkü yeri geldiği zaman. Şimdi bir e, B K ve taş farmımızla bir başlayalım.
Bakalım ne olacak. Şimdi bir tane metin bulduk. Şu metni bir kıralım. Ben birkaç metnin sonunda size gösteriyor olacağım ne çıktığını. Okeyimizde on üç tane var. Okey de düşecektir muhtemelen. Metin eldiveni eksik ama site eldiveni bize yarım yamalak da olsa yardım edecektir. Ee, şuraya ayıracağız. Bakalım ne çıkacak. Metinlerden çıkanlarla beraber şunları da pazara götüreceğiz. Her gün bir yarım saat kırk dakika balık tutmayı tavsiye ediyorum. Ben e, bu farmların hepsinin size iyi kötü getirisini göstermeye çalışıyorum elimden geldiğince. Siz e, en çok karlı olanı yapın. Biraz sıkın kendinizi. İlk metni bir kıralım. Bakalım ne çıkacak. B K'mız var. Sura taşımız var. Çanlara bakıyoruz arkadaşlar. on iki zeka muhabbetinden dolayı. Bunları almaya gerek yok. Büyü çözme iki yüz K'dır. Dursun. Ee, taşımız yüz K. Bunlarda bir şey yok. Devam edelim aramaya. Ben dediğim gibi e, burayı dolduracağım inşallah. Bu arada ben madeni çok fazla yapamadım. Lan çık. Lan çık oradan. Çık oradan lan. La çık. La kayıt alacağım oğlum, çık oradan. La çık. Kayıt alacağım. <laughs> Şimdi ben e, tapınağı bıraktım ama e, şöyle bir durum var. Normal maden buldukça kazın. Madenlerin hemen hepsi para ediyor. Karşınıza çıkar. Mesela cennet gözyaşı olur. İşte bakır olur, tahta olur, ince olur. Hepsi iyi kötü para eder. Ki Marmara'da piyasa hızlı olduğu için e, güzeldir. Metin arasında yapacağız. Taşlarımızı da bunu harcıyor olacağız. Ben şunun en sonunda gösteririm ne bıraktığını. Şimdi biraz metin kestik. Yaklaşık on tane on bir tane falan kestik. Şöyle e, değerli bir B K çıkmadı çok. Bunları ızgara yapacağız. Ardından biraz daha farmlarımıza devam ediyor olacağız. Şöyle bir şey var. E, ticarete geçeceğiz ama önce biraz para biriktirmeyi bekliyorum. Bir üç won kadar falan. Zaten çok zor değil üç dört won biriktirmek. Yani altı yedi saat, dokuz sekiz saat balık tutsanız üç dört won biriktirirsiniz. Ticarette de biraz e, cap'ler var. Alınıp satılacak itemler, piyasa takibi falan. Onları doğru yaptığınız zaman hiçbir problem yaşamazsınız. Şimdi e, bunları dönüştüreceğiz. Pazara koyacağız. Ardından e, devam edeceğiz farmımıza. Şöyle bir durum var. E, serverına serverına e, ticaret çok değişir. O yüzden kalabalık serverlarda, Marmara, Bagcana, Kehribar gibi serverlarda ticaret yapabiliyorsanız öncelikli ticaret olsun. İlk ticaret parasını biriktirene kadar tabii ki de çarımızın temel itemleri hazır olduktan sonra e, yapacağız bunu. Ama farm yapabileceğiniz daha çok az oyuncu olan arkadaşlar gibi, Barbaros gibi nispeten daha az oyunculu serverlarda önceliğiniz bence e, farm atmak olmalıdır. Çünkü o tarz serverlarda yüksek leveller daha fazla olduğu için aynı zamanda daha da çok para getirir farm. Şimdi biz normal e, şuradan ayarımızı çekelim. bir iki bir iki yapacağız. Bir yarım saat balık tutalım. Önce şu okeyi ben bir oynayayım bakalım ne gelecek. Göstermeyeceğim çünkü önceki iki videoda göstermiştim. Ee, bunu bir oynayalım. Altın ya da gümüş inşallah gelir. Ardından biraz da balık farmımıza devam edelim. Çünkü balıktan çok güzel para gelecek. Gümüş aldık her zamanki gibi. Dursun. Güzel. Şimdi bir yarım saat balığımızı tutalım. Şu keskinliğimizi bir okuyalım. Yine çalışmadı. üç oldu bu. Bizi perişan edecek. Neyse. Bunları basmak için tutuyorum zaten biliyorsunuz.
Şimdi e, şuradan at resmimizi alalım. Ver atımızı. E, evet, at resmimizi ve atımızı verdi. Şimdi at görevlerimizin ilkini yapacağız. Ardından şu vatandaşları basıyor olacağız. Şöyle görüyorsunuz. İtemlerin artısını yükseltme demişiz. Bu şekilde güzel kar edeceğiz. Artı basma dediğim şey işte mesela iki yüzlü kurbağa dili aldın. Onarlı onarlı koydun. Şu at resmiyle bir uğraşalım. Bir iki level yapalım atımızı. Şimdi biraz e, artı basma toplamamız gerekecek. Değerli taş parçamızdan beş tane düşürmüşüm. Bu arada önce fiyatlarını göstereyim. E, bir niye bu işle uğraştığımızı görmeniz bakımından. Bu çok değerli ki böyle Marmara gibi hızlı serverlarda çok felaket para kasarız. Artı yedi ölümcül mesela on beş eme koymuş. Artı dokuzunu görüyorsunuz. bir buçuk, bir won'dan başlıyor. Bir tane bassak köşe oluruz. Veya Ninja'da daha da pahalılar. Sura'da daha da pahalı. Şaman'da daha da pahalı oluyor. iki won'dan başlıyor artı dokuz Yin Yang. Şaman'da e, görüyorsunuz artı sekizi bir won kırk M. Dolayısıyla basacağız. Biraz artı basma toplamamız lazım tabii ki de öncelikle. O yüzden e, artı beşe D T P, artı altıya başlangıç el kitabı, artı yediye örümcek gözü ve kılçık, sekize ork dişi, istiridye alacağız. Basacağız. Altı tanesini beş yüz K'ya koymuş. Yanlış koymuş muhtemelen, şansımıza geldi. altı yüz K'dan var. Toplu bakalım. beş yüz K'dan varmış burada. Başka toplu koyan mutlaka vardır ya. beş yüz K, beş yüz K, yedi yüz K, sekiz altı yok. O da altı yüz yedi yüz K'ya geliyor. Sürekli artı basma işiyle vesaire uğraşacağımız için aslında toplu varsa alabiliriz. Yan çarda para var zaten biliyorsunuz ama yok öyle bizim için Word diyebileceğimiz yok. O yüzden o ikililerden toplayalım biraz. İkilisi B M'den olanlardan, şunlardan alalım biraz. Biraz riskli fakat artık e, pazarımızda hem satılacak itemimiz var. Kötü farmımızı da yapabiliyoruz. O yüzden bu riske değer. Artı beşe tahminim on tane kalır. O da yirmi tane gerektirir. Çünkü bir kısmı yanacak tahmin ettiğimiz üzere. on yedi. Bir üç tane daha alalım. Ben bunların hepsini toplayayım geleyim. Şimdi ork dışı fiyatları çok pahalı olduğu için artı sekize denemeyeceğiz. İlk etapta bir artı yediye bakacağız. Ee, normalde lonca demircisine gidiliyor ama biz gitmeyeceğiz. Çünkü zaten artı beşe artı altıya kadar e, çok yakmıyor. Önce burada bir artı beş yapacağız. Ee, burayı ben size hızlandırarak şöyle gösteriyor olacağım. Artı beşten sonra lonca demircisinde artı yediye kadar deniyor olacağız.
Şimdi gördüğünüz gibi iki, dört, altı, yedi tane artı beş var. Bu da zaten önceden artı yedi idi biliyorsunuz. Şimdi bir lonca demircisine gidelim. Bir zırhçı bulayım. Ardından bunu artı yediye deneyelim bunları. iki tane geçse bizim için okey. kırk M para yapar. Ee, bizim bura harcadığımız para on dört tane D T P oldu. yedi M. Baştan göstereyim. Örümcek gözünü üç buçuk M sayalım. Hadi fazla fazla sayıyoruz. on buçuk. on altı tane başlangıç el kitabı var. Biz bunun on dört tanesini kullanıyor olacağız. yedi yüz K'dan. Burası da hemen bir bakayım. sekiz nokta bir yapması lazım ama. dokuz nokta sekiz yapıyor. Pardon, yanlış hesapladım. on M de bu yapıyor. Ee, on, on, on M bu. on dört tane buradan. üç buçuk da buradan aşağı yukarı işte, e, iki tanesi bizi fitliyor. üç tanesi fazla fazla word oluyor. Ee, gidelim ben bir bulayım. Ardından artı yedi deneyelim. Şimdi geldik. Ee, dediğim gibi net hesap tuttum. yirmi yedi M gibi bir şey harcadık. Basma parası dahil. Ki örümcek gözü de artacak. Bunların artanları saymadım ama örümcek gözünün artacağını saydım. Dolayısıyla beklentimiz üç tane olursa eğer. Evet. Evet. Başladık. Artı altı bir. Yine yaktı. Sanki canından yakıyor. Ee, yapma. Yapma oğlum, başlamadan bitmesen serüvenimiz. Hadi la. bir. iki. Hadi bir tane daha geç. Word olsun. Oğlum hadi lan. Hadi lan. Çok güzel. yirmi M havadan para kastık. Süper. sekiz dokuz deneyemiyoruz dediğim gibi. Çünkü e, çapımız yetmiyor şu anlık. Yine başka kumarlara, başka şeylere, e, farmlara bakıyor olacağız. Devam edelim. Şimdi geldik. Şöyle. E, tıkladık pazarımıza. Yeni başladım. Kaliteli item gel gel gel. Yazamadık, tamam. Şimdi gümüş okey. Tipik dokuz nokta sekiz nokta dokuz yazacağım. Hemen iki yüz yirmi iki. Hemen alır. Şimdi şey olunca tedarik zinciri sekteye uğrayınca kara borsacılar piyasaya çıkar. Yani biz çıkarız. Hemen iki yüz yirmi iki yazarız. Direkt on altı buçuk yazıp atacağım pazara. Ee, şaman güzel para edecek. Şaman ne kadar? Şamanın hiç yok. Artı sekizin beş efsunlusu var. O da yüz kırk M. Dolayısıyla ben buna direkt otuz beş M yazıyorum. Bakarsınız birine şey yaparız.
E, yazarız. Artı yedi Yin Yang da hiç yok. beş efsunlusu var, o da bir won. Buna da aynı şekilde otuz beş M yazıyorum ki şu an fiyata, piyasa fiyatının bayağı altına yazmış olduk. Çünkü piyasada hiç yok arkadaşlar. Ya ben bunlara elli beş M yazsam bile gidebilir. Bunlar normal çünkü on dörtten iki tane var. on, on yediden bir tane var. Şunu böyle yerden almıştım. Böyle rastgele bir buçuk M atayım, bakarsın gider. Ee, ardından balıklara gelelim. Ya bir on altı nokta dört direkt hızlı gitsin diye. Şu B K'ları koymadan önce şu bakır kolyeleri basarız lan aslında. Şu palamutu üç nokta iki yazayım. Altın sudağı yedi nokta bir yazayım. Ee, buz balığına bakmadım, o yüzden yazmayacağım. Hamsi altı yüz kaydı. Direkt üç nokta iki yazayım. Ya bir on sekiz emmiş ya bir hemen düzelteyim tekrardan. on yedi nokta beş yazdım. Direkt gitsin. Hiç uğraşmayalım. Abonos küpelere iki yüz on bir K yazayım şöyle. B K'ları koyacağım şöyle. yüz elli beş yazacağım hepsine. Basic. Ee, zaten daha fazla eden olursa da şey değil yani. Şifa biraz fazla edebilir. Şifaya üç yüz elli beş yazacağım o yüzden. üç yönlü kesmeyi de yine üç yüz elli beş yazacağım. Bunlar zaten bedensel B K'sı olduğu için kullanılıyor. Ateşli oka da iki yüz elli beş yazalım. Bunları bu arada bakmadım arkadaşlar. Rastgele öyle yazıyorum. Kullanım sıklığına göre. Siz camdan bakabilirsiniz, sorabilirsiniz ya da öyle rastgele fiyatlardan, e, çoğu zaten alacak adam her türlü fiyattan alıyor. Çok da önemli değil. Önemli olan camda görülebilecek durumda olması. Yani camın çok arkasında oldu-, olunca görünmüyor. O yüzden, e, ne fiyattan koyarsanız koyun çok da önemli değil aslında. Şu kırık zırh parçasını koyalım. İkisini, e, yedi yüz elli yazalım gitsin. Abonos küpe de koyalım mı bir tane? Paslı bıçak koyalım. Bu sefer ucuzdan koyacağım. dört yüzden koyacağım. altı nokta dört, altı nokta iki yazacağım. Hani toplu iskonto hesabı. Tamam, pazarımız güzel. Ee, şunlardan çok umutluyum. Giderlerse çok para getirecekler. Ee, bu zaten kastımız okey. Güzel. Kurduk. Bakalım ne getirecek. Bir diğer farm. Bu çok önemli bir farm. Bu serverda yavru örümcekler ve yabani uşaklar felaket para ediyor. elli emer birisi. Tabii şimdi bu sürekli yapılacak bir farm mı değil mi? Bunun hakkında ben de çok tecrübe sahibi değilim. Zehirli örümcek olmuyor. Yavru örümcek oluyor. Ee, huysuz yavru örümcek olup olmadığına şimdi hemen bakacağım. Ki oluyor diye hatırlıyordum çünkü. Levelimiz de uygunken bu vatandaşları burada keseceğiz. Hem X P'miz otuz, hem otuz beş level olacağız enerji kristali farm yapabilmek için. Hem de bunların bir tanesi bize, e, elli M para getiriyor olacak. E, hangi örümcekler olduğunu şimdi hemen bakıp tekrardan göstereceğim. Şimdi teyit ettim. E, ikisi de iş yapıyor. Uşak da iş yapıyor ama uşaktan şansımız yoktu. Burada ben bir yarım saat farmlayacağım. Göstermek için zaten e, kesiyorum. Yani çok bir umudum yok. Hani maksat canınız sıkılır, değişiklik olur veya çift eldiveniniz vardır atıyorum. Siz metin eldiveni düşürtmüşsünüzdür. Biz hala düşürtemedik. Sit eldiveni aldık ama e, o şekilde yaparsınız. Genelde başta kasarsınız. E, yavrudan ve huysuz zehirliden düşüyor. Yavrudan çıkanlar bizim için daha kolay. Biraz zor düşüyor ama iki tane veya bir tane düşürsek bile bizim için şu an elli M falan kırk M neyse artık çok güzel para. E, biz devam edelim farmımıza. E, düşerse gösteririm. Düşmezse de diğer farma geçeriz. Şöyle pazarın üstünden bir kırk dakika bir saat geçmiştir ancak. Bakalım ne, ne gitmiş. yüz elli dörtten para olmuş. Ulan ne, ne item koymuşuz pazara la. Güzel. Şimdi e, bu vatandaşlara bir artı basacağız. Bu abonos küpe işi şimdiki iş değil ama bir bakalım bakır kolyelerin artı yedileri ne kadar, artı sıfırları ne kadar. Bunları basma işinde güzel para oluyor. Artı basmalarını toplayabilirsek artı sekize kırmızı kurdele istiyor. Biraz problem. Bir bakayım ben bunlara. E, paramız burada var. Parayı çevirmeye çalışalım.